Ehli kitapla birlikte hareket etmeliyiz. Hristiyanlık, Musevilik ve İslam'ı birbirine yaklaştıran, ortak hareket etmelerini gerektiren önemli gerçek, çağımızda dünyada etkili olan dinsiz felsefeler ve bunların sebep olduğu felaketlerdir. Çağımızın en tanınan ve insanlara en çok zarar veren ideolojileri arasında materyalizm, komünizm, faşizm, anarşizm, ırkçılık gibi fikir akımları sayılabilir. Bunların evren, toplum ve insan hakkındaki sahte teşhislerine, aldatıcı tanım ve tasvirlerine kanan birçok insanın imanını kaybetmiş veya kuşkuya düşmüştür. Dahası bu ideolojiler insanları, toplumları ve milletleri büyük buhranlara, çatışmalara, savaşlara sürüklemiş ve dünyaya büyük felaketler getirmiştir. İnsanlığın halen yaşadığı acılar, sıkıntılar ve bunalımlarda da bunların payı büyüktür. Adı geçen ideolojiler Allah'ı ve yaratılışı inkar ederlerken sözde bilimsel bir düşünce olan Darwin'in evrim teorisine dayanırlar. Darwinizm din aleyhtarı felsefelerin temelini oluşturur. Bilimsel hiçbir temeli bulunmayan bu teori kısaca canlılar tesadüfler sonucunda ve yaşam mücadelesi sayesinde evrimleşir iddiasındadır. Dolayısıyla Darwinizmin insana verdiği en aldatıcı mesaj, kimseye karşı sorumlu değilsin, hayatını tesadüflere borçlusun. Yaşamak için mücadele etmen, gerekirse diğerlerini ezmen gerekir. Bu dünya çatışma ve menfaat dünyasıdır. Bu ahlak anlayışı insanlara bencil, menfaatperest, acımasız ve zalim olmayı öğütlemekte, şefkat, merhamet, fedakarlık, tevazu gibi meziyetleri ise yok etmekte. Bunu da hayatın kurallarının bir gereği gibi göstermektedir. Bu Darwinist telkin kuşkusuz ehli kitabın inançlarının ve Kur'an ahlakının tamamen zıttıdır. Dolayısıyla Darwinist telkin her üç dine de tamamen muhalif bir dünyanın temelini oluşturmaktadır. Bu gerçek karşısında Allah'a inanan ve onun öğrettiği güzel ahlakı kabul eden ehli kitabın ve Müslümanların işbirliği yapması gerekir. Her üç dinin mensupları el ele vererek zaten hiçbir bilimsel temeli bulunmayan Darwinizmin yanlışlığını tüm dünyaya anlatılmalıdır. İnançsızlıktan kaynak bulan tüm diğer yıkıcı ideolojilere, ahlaki dejenerasyona karşı da el birliği ile fikri bir mücadele yürütülmelidir.
Her dine yerleştirilmiş olan bağnaz fikirlerin, doğruların anlatılması için çaba gösterilmesi gerek. Bunlar gerçekleştirildiği takdirde inşallah dünya çok kısa zamanda barış, huzur ve adalete kavuşacaktır. Ya sen?